Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda size yapım aşaması gayet basit olan bir örgü modeli göstereceğim. Bu modeli istediğiniz kalınlıkta şiş ve iple yapabilirsiniz. Ben şimdi size 26 ilmek üzerinden göstereceğim bu modeli. Siz artırmak isterseniz 3 artı 1 yani 4 ilmek artırarak devam edeceksiniz modele. İlmeklerimizi attıktan sonra arkadaşlar bir sıra ters örgü örüyoruz. Daha sonra örgümüzün yapım aşamasına geçiyoruz. İlk ilmeğimizi boş olarak alacağız. İki tane ilmeği ipimiz arka taraftayken şöyle arasına batacağız. Şöyle çekeceğiz. Bir kere dolayacağız. Şu iki tane ilmeğimizi şöyle arkadan şöyle bir kere öreceğiz ve ilmekleri bırakacağız. Daha sonra yine ipimiz arka taraftayken sıradaki iki tane ilmeği şöyle arkadan yine tek seferde keseceğiz. Bu modelde aslında ilmekleri hep ikişer ikişer kullanıyoruz. Yine bir iki tane ilmeği alıyoruz. Şöyle arasına batıyoruz. İpi uzatıyoruz. Arkadan bir kere doluyoruz. İlmekleri şöyle arkadan tek seferde keserek alıyoruz. Yine sıradaki iki tane ilmeğimizi arkadan tek seferde beraber kesiyoruz. Gördüğünüz gibi hep iki tane ilmek alarak devam ediyoruz. Bir tane doluyoruz arkadan ve şu iki tane ilmeği yine arkadan tek seferde kesiyoruz. Sıradaki iki tane ilmeği de yine beraber arkadan tek seferde kesiyoruz. Bu şekilde modelimizin ilk sırasını yapmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi son iki tane ilmeği şöyle arkadan tek seferde kesiyoruz. Son bir tane ilmeğimiz kalıyor. Onu da düz örüyoruz. Ve arka sıraya geçiyoruz. Arka sırada yine şu ilk ilmeğimizi boş olarak aldım. Ön tarafta şu iki ilmeği hep beraber kestik ya. Onu düz örüyoruz.
2 tane ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkardığımız yeri de ters örgü örüyoruz. Bir tane ilmeği düz örüyoruz. 3 tane ilmeği de ters örgü örüyoruz. Bir tane düz, 3 tane ters. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi tekrar ön tarafa geldik. Sil baştan aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeği boşalıyoruz. İpimizi arkaya atıp sıradaki iki tane ilmeğin şöyle arasından uzatarak ilmeği alıyoruz. Daha sonra da iki tane ilmeğimizi beraber alarak arka tarafta kesiyoruz. İçinden bir tane ilmek çıkartıyoruz. Daha sonra sıradaki iki tane ilmeği tek seferde kesiyoruz. Dediğim gibi tekrar başa dönüyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu modelimizin yapım aşaması bu şekilde. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.